Instagram'da stalk yaparken yakalanmamak için taktikler veriyorum dostum. Biri seni stalkluyor mu? Ya da sen stalk yaparken yakalanmaktan mı korkuyorsun? İşte Instagram'da stalk yaparken dikkat etmen gereken şeyler. Şimdi öncelikle hikayeyi izleme en büyük açık noktalardan birisi. Hikayeyi yanlışlıkla izlediysen, geri almak istiyorsan hemen uçak modunu açıyorsun. Instagram'ı kapatıyorsun ve uygulama ön belleğini temizliyorsun. Bazen bu işe yaramayabilir. Ee, yüzde yüz işe yaradığının garantisini veremem. Ama profilleri gizlice izlemek istiyorsan üçüncü parti uygulamalarda güvenme. Çoğu hesap çalmak için tasarlanmış olabilir. Buna dikkat et. Bunun yerine Google'da kişinin kullanıcı adını aratıp profilin ön izlemesini yapabilirsin. Eğer profil herkese açıksa bu şekilde gezinmek çok daha güvenli olacak. Birine yanlışlıkla beğeni mi attın? Panik oldun mu? Sakın panik yapma. Beğeniyi hemen geri çek. E, kişi bildirimlerini açtığında e, bildirim olarak düşecek ama takip etmeyen kişiler için birkaç dakika içerisinde bildirim kayboluyor. Bunu unutma. Ya kısacası stalk yaparken dikkatli ol. Yanlışlıkla izleyip beğeni atarsan maalesef geri dönüşü olmayabilir. Daha fazla ipucu için takipte kal dostum. Görüşürüz.